Girdik mi?
Evet Dilara Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Tekrar hoş geldiniz. Ne demek? Vedat, ben Vedat Milor.
Sizin araba işlerinde... <laughs> Sizin araba işleri kesat galiba.
Aa bir şey diyeceğim. Kanka Vedat Milor dönüyordu burada. Kanka hemen Vedat abimizi alalım.
Ya Doğan Kabak'ı da döndürebilirsiniz isterseniz.
Yak ya.
Mahallenizin gururu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Dilara Hanım hiç tanımıyorum ama çok ısrar etti. İlla bu videoyu çekelim diye biz de geldik. Kıramadık. Kaç senelik arkadaşız bize?
Çok senelik nikah şahidi misin ya?
Evet ya nikah şahidiyim. Şimdi nişanda şeyleri ben kestim. Kurdeleyi ben kestim.
Kurdele oluyor. Evet, kurdelemi o kesti.
Adil'in sünnetini ben yaptım. Ondan sonra <laughs> askeri ben yolladım Adil'i.
Sünnete girmeseydik iyiydi be.
Öyle benim etimden, sütümden, her şeyimden faydalanıyorlar arkadaşlar.
Çocuk olursa da kirve olacak. O ne oluyordu?
Kirve olacağım evet.
Para veren işte.
Aynen sünnetimi, neti her şeyini ben yapacağım.
Evet.
Yani böyle bir misyon yüklediler bana. Mutlu muyum deseniz bilmiyorum. O yüzden kokoreç yemeye geldik. Biraz belki mutlu olurum. Bu arada burayı bahsedelim buradan biraz. Uğurlu Kokoreç.
Biraz bahset. Senin sevdiğin bir yer burası.
Uğur'u ben senden önce tanıyorum. Onu söyleyeyim. Uğur biz kaç senedir tanışıyoruz kanka? otuz.
otuz sene falan.
Hadi ya. Uğur aşağıda bir tane pastane var. Uğur o pastaneyi işletiyordu. Sağ olsun bizim o aç dönemlerimizde bize poğaça veriyordu. Gerçek inanmıyorsun ama.
Bize de çikolata verdi. Beni de aç gördün fakir YouTuber tabii.
Sağ olsun.
Ondan değil mi? Alışkınlık.
Yani o dönemde neyse bunu anlatmayacağım. Ama sağ olsun çok çok yok bunu anlatmayacağım.
Anlat canım şimdi.
Başka daha güzel şeyler anlatacağım. Çok kahrımızı çekti gerçekten sağ olsun. Ben de test arabasıyla barter yapıyorduk. O bana poğaça veriyordu gündüz. Ben dergide çalışıyordum o zaman. Akşamları test arabasıyla gezdiriyordum. Bu yüzde yüz gerçek bir hikaye. Aa bak kardeşi orada sor.
Ya.
Gezdiriyor muydum gezdirmiyor muydum? Bunların arabacı olmasındaki en büyük etken benim ya. Önce test arabaları sonra ben.
Zaten ben anlamadım. Yoldan geçen merhaba bile demeden Doğan'a geliyor bir şey söylüyor. Bu mahallede iletişim dili bu herhalde değil mi?
Tabii. Ben burada iki yüz metre ileride oturuyordum. Şifa.
Hmm, o yüzden. O yüzden bizi buraya davet etti bugün. Ben zengin olduktan sonra tanıştım. O fakir zamanlarla <laughs> alakam yok fakir arkadaşlarım. <laughs> Ben böyle güzel güzel.
Böyle de insan canlısı bir kişi kendisi yani hem eşi olsun hem Dilara olsun. Çok yani böyle para falan onlar için hep ikinci, üçüncü hatta onuncu plandadır.
Bizim için hiç önemli değil.
Yani önce insanlık öyle mi?
Tabii tabii. Evet. O yüzden nikah şahidim dün. O yüzden niye hep dostluk bunlar? Biz böyleyiz.
Önemli.
<laughs>
Şöyle şu. Dur bir şey anlatacaktım ya. Ha şeyin orada Subay Gazinosu'na gireceğimizi günü hatırlıyor musun kanka Golf G T I'yle?
Hatırlıyorum. Herhalde yedi sekiz yaşında falandım ben.
yedi sekiz miydin? Vay be. Golf gelmişti. Pijamaylaydın değil mi? Golf test arabası gelmişti. Ben de oraya biraz hızlı gelmişim yanlışlıkla.
Allah Allah.
<laughs> Böyle gidiyor, böyle gidiyorduk.
yüz yetmişe falan gittim.
Evet altmış yetmişte geçti öyle saçma sapan şeyler yapıyorduk. Gerek yok. Evet Dilara Hanım.
Mikrofonum mu oynadı?
Mikrofonu mu oynadı?
Oynamış.
Aman.
Bunlar acemilik, acemi YouTuber'luk.
Sen bir şey diyeceğim. Kokoreççi <laughs> buraya böyle brunch'a gidiyormuş gibi gelmiş.
Sen kokoreçi çok iyi dedin.
Bak şöyle Uğur'un hikayesini anlatayım ben sana. Bir kere şimdi Uğur ne iş yaparsa yapsın güzel iş yapar.
Anlat, anlat.
Tamam mı?
Belli, ben onu gördüm sabah.
Burayı da açtı. Uğur eski bir kokoreççi değil, bir şey değil. Ama burayı açtı, etti, araştırdı. Nereden alırım iyi kokoreç, ne yaparım, ne ederim? Araştırdı, etti, burayı kurdu. Ve çok güzel bir şekilde iş yapıyor. Buranın patlama nedenlerinden bir tanesi ben değilim.
Sen.
Vedat Milor tabii ki. Onun hikayesini de anlatayım. Vedat Milor'un kameramanı burada daha önce kokoreç yiyor ve Vedat Milor diyor ki seni bir yere götürmem lazım. Buraya geliyorlar.
Hmm.
Yiyor, çok beğeniyor ve bir bölüm burada program çekiyorlar. Sonrasında Uğur'u arayıp geleceğiz biz, valeniz var değil mi falan diyor. Sorunca Uğur bir tedirgin oluyor. <laughs> Burası ertesi gün bayağı kuyruk oluyor.
Aa ne güzel.
Tabii acayip bir İş patlaması yaşanıyor yani burada. Tabii ki onun da etkisi var ama Sarıyerler de tabii ki buranın tadını sevdiler. Sarıyerler öyle sevmediği tadı yaşatmazlar. Girip alışveriş yapmazlar yani.
Vay be. Vay be. <laughs>
Dolayısıyla burası hala yaşıyor. Kaç sene oldu kanka? on üç sene olmuş vay be.
Vay be. Ben ilk kez yiyeceğim.
Benim şurada on sene önceki halim var arkadaşlar. YouTube'dan önceki.
Gelin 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 gelin. Burada tanıdık yüzler var.
<laughs> Oraya blurlarsınız.
<laughs> Şimdi bu arkadaş, yani arkadaşlar, bu abimiz Vedat Milör, <laughs> işte oyuncu arkadaşlarımız var.
A- arkadaş mı?
İşte Ümit arkadaşımız var, oyuncu.
Şurada da ben var. Göster göster.
Şurada biri var. <laughs> Ben bunu tanımadım.
Bir şey diyeceğim. Gençmişim ya. Vay be.
Kanka senin ameliyatı kim yaptı?
Bu kim ya?
<laughs> Ben ona gideyim.
Ben yeni yeni kafa aldım ya ameliyattan ziyade. Bak altta Sylvester Stallone var. Hemen üstte ben.
<laughs> İşte o. Niye? Daha önemli biri çünkü. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ama şeymiş kanka. Burada da içinin güzelliği yansımış. <laughs>
Ulan Dilara. Vedat abim gelmedi.
üç milyon takipçili YouTuber'ı al. Sonra arkadaşlığından faydalan.
Estağfurullah. iki yedi yüz, iki yedi yüz ya abartma.
yedi yüz pardon. Bir buçuk oldun ama değil mi Instagram'da?
Neydi? Bir buçuk mu?
Kaç oldun Instagram'da?
Bir üç oldum. Bir üç oldum diye story attım. Teşekkür ettim. Muhtemelen takibi bıraktılar. Bir iki yüze geri düştü.
<laughs> Yeter bu kadar dediler.
Al dediler gör.
İhtiyacın yok artık dediler. Şaka bir yana Doğan benim çok eski arkadaşım. Benim yeni kurduğum YouTube kanalında benimle evde dalga geçti de burada destek vermek üzere geldi.
Burada da geçebilirim.
Geç arkadaşım geç yani.
Tamam. Yani arkadaşlar, arkadaşlarınızı doğru seçin. Yani ileride böyle <laughs> sizi uğraştırmasın, etmesin. Ayrı sektörlerde seçersiniz. <laughs> Dilara yemeği çok seviyor.
İş çıkarmasınlar. Evet.
Dolayısıyla biz ona demedik. Kendi dedi ben YouTube kanalı açacağım dedi.
Hatta açma dedi bana. Biliyordu başına gelecekleri.
Uğraşma dedim ama gerçekten çok severek yemek yiyen birisi olduğu için biz bir şey yiyeceğimiz zaman Dilara'yı ararız. Nerede olursak olalım. Yurt dışında yurt dışında bize önerilerde bulunur. Dolayısıyla böyle bir kanal açması doğru bence. Siz de bir abone olup destek olursanız seviniriz. Yoksa yakında Gut'tan falan <laughs> gidecek kendisi.
<laughs> Ya da mide fesatından öleceğim.
Ya da mide fesatından.
Ben Doğan'ın ünlü olduğunu bilmiyordum. Eşim bana dedi ki o zaman senin bir kafen vardı. Ne bozuldu daha yeni yeni çıkıyor <laughs> derdim yoktu.
İnternetim mi yok? Ha. Oldu.
Çok araba işinden anlamıyorum, bilmiyordum. Bir kafesi vardı Kuruçeşme'de. Biz gidip gidip duruyoruz. Benim için kahve içtiğim bir yer.
Doğru.
Sonra Sonra dedim bir anda bir sevmeye başladım, bir sevmeye başladım sevgiseli.
Sonra sen bir dakika ünlüymüş bu ya dedin hemen kankacığım.
Neyse bizim eve geliyor, bizim o zaman İzmit'te evimiz var. Tarhana çorbası falan öyle ev yemekleri yapıyoruz. Bir baktım sitenin çocukları bizi taciz etmeye başladılar. Doğan Kabak burada, Doğan Kabak burada falan diye.
Kapının önünde bağırıyorlardı.
Dedim bu Doğan Kabak ne kadar ünlü biri. Sonra önemini anladım.
Sonra bir internet paketi alıp baktı.
Sonra evet sınırsız aldım.
Sonrasında o günden bugün de kankadır kanka gidip gidiyor işte arkadaşlar.
Sonra bir aydır yalvarıyorum kanka bana vakit ayır, kanka bana vakit ayır diye.
Böyle. Benim dostluklarım hep böyle arkadaşlar. Menfaat çıkar sıfır. Hep böyle. Şöyleyiz. Şu.
Gerçekten tam bir aşk yani bizimkisi. Bir de uzay oldu şimdi.
Uzay en büyük aşkımız.
Gerçekten uzay en büyük aşkımız. O zaman bir kokoreç yiyelim ya.
Yiyelim. Uğur ne yiyelim kanka? Ne istiyorsun?
İzmir kokoreçle şeyin farkını biliyor musun?
Ne kanka?
Bilmiyorsun, bilmiyor değil mi?
İzmir iri. Ben İzmir seviyorum. İri olan.
Sen ne yediğini bilmiyor musun?
İzmir ya. Bana Uğur benim desediğimi bildiği için o yapıyor bana. Ben karışmıyorum.
Ha. İzmir, İzmir'de yeşillik yok, daha sade. Değil mi? Yalın yani. Sen seversin ha.
Yeşillik derken kanka köfte ekmeği mi
Sebze.
Böyle domates falan, <laughs> domates falan yok yani.
gelmiş? Yani domates tamam.
İri kıyım oluyor.
Tamam.
İri kıyım oluyor. Normal diğeri İstanbul kokoreç.
İstanbul onda ince kıyım ve domates oluyor.
İnce.
Evet, böyle bir bilgiyi de paylaşalım.
Ama halka da yiyebiliyorsun.
Tabii halkalı.
Halka böyle yuvarlak yuvarlak gelen arkadaş. <laughs>
Ya.
Dilara hemen çözdün ha işi valla.
Engin.
Sen bir kokoreççi aç. Halka dedim yuvarlak dedi ya valla.
Daha iki dakika önce ne yediğini bilmiyordu. İzmir kokoreçini.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Sarıyer bizim, rahat ol ya. Biz Sarıyer'de ne yiyeceğimizi söylemeyiz.
Tamam. <laughs> Tamam.
Sağ olsun arkadaşlarımız bilirler yani.
O zaman siz ne öneriyorsunuz? İzmir veriyorsanız Doğan'a bana da onu verin. Belki ben de ileride ünlü olurum. Şuraya bir fotoğrafımı koyarsınız aşağıya.
Bu arada kok kokoreç sevmiyor ha. Valla. Kanka bir, bir şey diyeceğim.
Evet, sevecek miyim bakacağız.
Bir de yalandan fotoğrafını koy. Sonra şey yaparsın. Biz gidince çıkarırsın.
Ee, İzmir porsiyon yapalım.
<laughs> Ben bu fotoğrafı koyalım.
İstanbul.
İstanbul mu İzmir mi?
Ben İzmir istiyorum.
İzmir iri kıyım.
Eri kıyım.
Tamam.
Sen de İzmir yiyorsun. Zaten senin için fark etmiyor.
Bana kafana göre. Bana ben karışmıyorum. Benimki sadece iyi pişsin yeter kanki.
Tamam, porsiyon olarak.
Sen bir de az önce midye dolma çaldın.
Uğur'u da göstereyim. Uğur'u niye göstermiyoruz?
Gösterin. Buyurun efendim.
Gel yaparken gösterelim. Bu da Umut.
Ünlü nereye, ben oraya. Gel gel.
Bunu bugünlere ben getirdim ama hiç abisine hiç destek yok.
Nerede?
Hep abim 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 abim. Hiç destek yok.
Kaç saatte pişiriyorsunuz bunu? Sabahtan beri buralar yanıyor hep.
Tabii. Yaklaşık olarak üç buçuk saat sürüyor.
Her gün üç buçuk saat pişiyor.
Evet.
Vay be.
Orta ateşte.
Ve yağ koyuyorsunuz arasına, değil mi?
İçinde yağ var. Gömlek yağı var.
Bunları biliyor muydun? Hiç.
Kanka ben yerim, gerisine karışmam ya. Adam yapıyor işte. Vay be.
Ve her gün bitiyor yani bu.
Tabii.
Vay be. Vay be.
Bak şu bina var ya, şu binayı görüyor musun?
Çok merak ediyorum.
O şu binada karşımızdaki kocaman.
Hangi bina? Tamam. <laughs> Görüyorum.
Onun yanında bir bina daha var, onu göremiyorsun şu anda.
Göremiyorum.
Ben orada işte büyüdüm.
Göremediğim binada büyümüş bu bilgiyle ne yaparsanız yapın şu an.
Halime'yle her gidişimizde gösteriyorum.
O kolunun ıslandığı yer orası mıydı?
Kolumun ıslandığı yer yok, merkezde o. O rutubete daha yakın, denize yakın yer.
<laughs> Rutubete.
O, ama önü bunun dereydi. Açıktı, dereydi.
Ha, yüzüyor muydun?
Yok, derede <laughs> yüzmüyorduk da ama güzeldi yani. Antibakteriyel bir <laughs> orada deremiz vardı.
<laughs> Ortamda. Bu arada ben Doğan'ın geldiği yeri hep takdir ediyorum bu arada. Sen buradasın diye şifadan <laughs> bahsettim.
Şifadan bahsettin. Evet.
Geldiği yeri çok takdir ediyorum ve her zaman herkese de anlatıyorum. Benim biliyorsunuz normalde işim gerçekten influencerlarla, selebritilerle çok insan tanıyorum. Ama Doğan en yakın arkadaşımız. Çünkü işte hem başlangıç noktasını eşim biliyor, çok daha eski zamanlardan tanıyor. Hem de ben o süreci görüyorum. Doğan doğal ortamından hiç <laughs> ayrılmadı. Hep eski arkadaşlarıyla hep aynı samimiyette.
Tabii.
Hakikaten hiç bozmadı. O yüzden Allah daha çok versin arkadaşım ya.
Amin hepimize.
Valla. Teşekkür ediyorum.
Amin.
Biraz şey yapayım böyle.
Değil mi? Biraz biraz beni öv.
Kanalıma geldi de biraz öveyim ya. <laughs> Gerçekten böyle devam etsin.
Biraz beni öv.
Karısını daha çok seviyor olabilirim. Onu ayrıca konuşuruz. O şu an ünlü değil.
Ben de karımı daha çok seviyorum. Net zaten.
<laughs> Aa bak işte böyle.
Selam. Evet.
Vay vay vay.
Eyvallah kral. Görüşürüz.
Beni mahallesine çağırdı.
Otobüslere ücretsiz biniyorum. En sevdiğim yanı bu.
Onu altmış yaş üstüne biniyor kanka. <laughs>
Elimde on beş kaldı be. Bir şey kalmadı.
Onu altmış yaş üstüne biniyor ya.
Biz nereye gitmiştik ya?
Marmaris'teydik. Biz pandemide sürekli takılıyorduk.
Marmaris mi? Fethiye mi?
Biz pandemide bir arada olalım diye Doğan sağ olsun arkadaşımız bize ev tutuyordu.
Gel kanka, sağ olasın.
Biz de bedavacı arkadaş grubu olarak yanına gidiyorduk. Yanında olalım, yalnız olmasın, pandemidir, bir şey olur, destek oluruz diye.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
<laughs> Destek oluruz diye yanındayız. Neyse.
Ve pandemide ben hasta oldum. Odada yatıyorum. Tatil organize eden insan olarak. Bunlar da aşağıda benim karım da dahil olmak üzere. Bir eğleniyorlar. Sesten uyuyamıyorum ama ateşler içindeyim.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Tabak sıcaktır, bilginiz olsun.
Of.
Teşekkürler.
Uğur'um eline sağlık.
Arkadaşım orada hastalıkta moral önemli diye yaptık ya.
Afiyet olsun.
Yani gülüyoruz, kahkaha atıyoruz, moral yükselsin.
Hanım yalandan bir saatte bir yanıma geliyor. Bakıyor diyor ki iyi misin falan. Ha iyiyim diyorum.
<laughs> Gözüyle bakıyor.
Böyle de dostlardır yani. İyi insanlar hepsi.
Evet, kötü gününde, iyi gününde hep yanındayız. Neyse, biz de neler yedik onun yüzünden onu anlatacağım şimdi. Biz ısrar...
İsim vermeyelim bence.
Ha?
Kafenin ismini vermeyelim.
Anlatmayayım mı?
Kafenin ismini vermeyelim.
<laughs> Anlatmayayım.
<laughs> Anlat anlat. Kafenin ismini vermeyelim.
<laughs> Tamam. Neyse, bizi ısrarla A kafe arıyor. <laughs> Dediler ki bize...
Vay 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 of.
O zaman da tabii ben bu, iş, bu işleri hiç bilmiyorum. Ay çok güzel koktu be.
Çok iyi kokmuyor mu ya?
Elinize sağlık.
Eline sağlık kanka.
Öf. Ama soğanlar moğanlar yıkılıyor.
Çok iyi be.
Bizi ısrarla arıyorlar. Gelin yemek yiyelim, gelin yemek yiyelim. Ben de güzel bir balıkçı bulmuşum. Ben bulmadıysam da şu an kanalda ben buldum diyorum yani, öyle olsun. <laughs> Ben de güzel bir balıkçı bulmuşum. Doğan bana da ayran alsana, sağ ol.
Balıkçı çok iyiydi ama. Of.
Çok iyiydi. Aynı parayı verdik ama.
Ha şöyle bir durum var. Şimdi nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yerdeyiz biz ve oradan eve gideceğiz. Ama karnımız da aç ama akşam da başka güzel bir yere yemeğe gideceğiz. O yüzden arada böyle atıştırmalık bir şey atalım. Yolumuzun üstünde olsun, vakit de kaybetmeyelim diyoruz. Çünkü bu arkadaşlar üç saat kırk beş dakikada hazırlandığı için hepsi beş altı kız var işte. Düşünün hepsi kaç saatte hazırlanıyor siz hesap edin. Neyse. Dolayısıyla yol üstü hemen hızlı bir şey yapalım dedik. Bir yerde var. Bizi ısrarla diyor ki lütfen gelin sizi misafir edeceğiz. Başkaları arıyor, araya giriyor falan, böyle durumlar var. Biz dedik ki tamam gelelim.
Mecburen gidelim. Çok da kötü bir yerde.
Gidelim. Yani mecbur değiliz tabii, gidelim ama yolumuzun üstü ve pratik hemen bir şey atıştırıp oradan eve geçelim dedik. Sonra
Sonra gittik ama hepimiz böyle böyle yavaş adımlarla gidiyoruz. Yer böyle bayağı kötü bir yer. Neyse dedik ayıp olmasın gidelim şimdi, Doğan bizi çağırmışlar falan yani seni mahcup etmeyelim, aramızdaki tek ünlüsün, seni kaybedemeyiz. Gittik. Önce bir çorba geldi. Çorba berbat, çamur gibi. Doğan'ı dürtüyorum, diyorum ki kanka bunu içmesem ayıp olur mu? İçeyim mi? Yok ya kanka istemiyorsa içme falan diyor. O kadar nezaketli yaklaşıyor. Sonra yana oha çok güzel görünüyor. Sonra yanan dönen böyle kebaplar gelmeye başladı ama böyle tövbe yarabbim koca bir tahtada geliyor, adamlar kafalarında falan getiriyorlar.
ne oluyor?
Yanıyor ortalık. Dedik bunu da yiyeceğiz herhalde mecburen. Yiyeceğiz ama et met berbat. Neyse berbat şeyler yedik. Sonra biz dedik, biz o mutsuzlukla arabaya doğru yöneldik. Hiç hesap mesap <laughs> aklımızda değil. Doğan dedi ki bir teşekkür edeyim dedi. Gideyim bir yani <laughs> yine de nezaket elden bırakmıyoruz. Bir teşekkür edeyim dedi. Biz de dalga geçiyoruz. Fotoğraf falan çekiliyordur Doğan diye. Doğan bir geldi, cüzdanı boş. <laughs> Bütün para.
Ama şöyle bir durum oldu. Şimdi Bugüne kadar da böyle bir şey çok, yani yemek konusunda hiç yapmadım, açık söyleyeyim yani. Yani otomobille ilgili artı artı bir şeyler yapıyoruz da otomobille ilgili her gittiğimiz yerde hesap ediyoruz.
Hiç evet.
Ama şimdi davet üzerine çağrıldığımız için, ama ben de gene nezaketen dedim ki borcumuz ne kadar? Daha zaten cümlem bitmeden şu kadar dediler, ben hemen çıkarttım kartı. <laughs>
Çok ciddi bir para bu arada. İstanbul'da Michelin yıldızlı bir yerde yemek yerdik yani o kadar kişi, o kadar bir para.
Neyse şimdi biz, asıl bundan sonrası daha komik bence.
Ama kimse o hesabı ortak değil. Biz arabada oturuyoruz. Bütün hesabı kaç kişi? altı yedi kişiyiz. Belki sekiz kişiyiz.
sekiz kişiyiz.
Doğan ödedi <laughs> bütün hesabı.
Neyse. <laughs> Ya geldim arabaya.
Suratı mor bir şekilde geldi.
Arabada sessizlik hakim. Ödediğimi öğrendiler tabii bizimkiler de.
Yas var yas.
Neyse eve gittik. Evde hiç kimse birbiriyle konuşmuyor. Herkesin canı sıkkın. Öyle bir meblağ ödediğimiz için.
Öyle bir yemeğe yemedi.
Ve yani düşün, tatile gitmişiz. Çok güzel bir evdeyiz falan böyle. Her şey makara kukara böyle eğleniyoruz ediyoruz. Biri geçiyor o sırada yandan bizimkilerden biri <laughs> böyle geçiyor. <laughs> Biri geçiyor, aklına geliyor sonra falan yapıyor.
E, üç gün kendimize gelemedik. Dedik ki biz bunu nasıl çıkaracağız?
Yani ödediğimiz paraya falan üzülmedik. Sadece o paraya çok daha güzel bir yemek yiyebilirdik.
Evet.
Ona üzüldük.
Ona üzüldük ve o berbat vali kebabını falan biz istemedik. Vali, adı vali kebabı hayatımda ilk kez gördüm. Berbat bir şey geldi. Bütün hesabı da Doğan'a yıkmış olduk. Kanka onu sonra ödemedik de biz sonra.
Yok kanka ya.
<laughs>
Onu iyi hatırlattın. Buradan Adil, İrem, Feyzan, Şener, Yusuf.
Öyle üzüldük. Şener, Yusuf.
Abi çok iyiydi ya. Arada beş yıl geçti. Bu arkadaşlar hala onun makarasını yaparlar benimle.
Kafenin adını söyleyemiyorum. Söylesem tam olacak.
Söyle hoş ver. Ayıp olmuş.
Neyse yani.
Belki düzelmiştir şu anda. O yüzden bir şey demeyelim.
Kanka düzelemez o.
Çok iyi değil mi?
O düzelemez.
Bu ne ya?
Bu çok güzel bu arada. Ben Doğan'ın damak tadını sabah bir şüpheliydim ha. Dedim ki bana gel dedi ama. Nereye gidiyoruz Allah? <laughs> Vali kebabından sonra dedim nereye gidiyoruz Allah bilir. Çok güzel bir şey yiyorum. Teşekkür ederim.
Bak insan kendi semtinde kötü bir şey yemez. Sanayide çok kötü bir şey yeme olasılığı azdır. Böyle esnafın falan bol olduğu yerlerde güzel şeyler yersin. Çok iyi harbiden ya.
Beni bir kere de sanayiye götür de bilelim.
Bu arada hanım bana yas- yasaklıyor böyle şeyleri biliyorsun.
Biliyorum. Söylemeyelim.
Ben de full dinlerim.
Aramızda kaldı. <laughs> Halime beni kesecek o zaman.
Yok valla sağlıklı yaşamamı istiyor. Ama arada böyle kaçamaklar yapıyorum gerçekten. Yani şu lezzet bence...
Yağının lezzeti, sosu, soğan yiyorum bu arada buram buram. Size geleceğim çıkışta ama.
Soğan da mı sanki kanka?
Evet.
Uzay öpmezsen sevinirim ben. Allah aşkına.
Çocuk böyle yerel tatlara alışarak büyüsün ya. Ama çok lezzetliymiş ya. Şu ekmek var ya, sadece bu bile yenir.
Acayip değil mi?
Çok iyi. Teşekkür ederim. Hesabı sen ödeyeceksin değil mi?
Her zaman. Ha kanka benim şimdi bir işim var. Onu halledeyim geleceğim ben. Buradan alacağım sizi, tamam mı?
Öyle mi? Peki ya.
Bizim Uğur'la burada en büyük kavgamız hesap. Jiu-Jitsu öğrendim ya Uğur'un sayesinde.
Yani ona, ona <laughs> bendeki...
<laughs> Bak hop hop.
<laughs> Bu arada ben kokoreç sevmiyorum. Doğan'a da söyledim. Deneyelim ama ben kokoreç yiyemiyorum normal dedim.
Kanka bu kuzu ya, bu süt süt.
Bu kuzu kokoreç bu arada. Bravo. Varsın.
Kanka lütfen ben gurmeyim ya.
Varsın. Doğan Milör.
Çok iyi. Dünyanın her yerinde yemek yedim arkadaşlar.
Çok iyi.
Michelin yıldızlı restoranda asitli içecek istemişliğim var.
Vali kebabı isteseydin.
Bundan
Ben yedim deseydin Marmaris'te çok iyi.
on beş sene önce babam İtalya'da, nerede? Milano'da mı? Bir yerde böyle şatovari bir yer. Michelin yıldızlı. Yemek geliyor.
Ne istedin? Kola mı?
Abi yemek geliyor bir tane. Böyle bir tane bardakta, kokteyl bardağı gibi. Üstünde bir köpük. Diyorlar ki bilmem ne bilmem ne bilmem ne çorbası çiçekli. İçiyor, çorba değil o kanka yani. Bir tane kaşık geliyor şu kadar. Okey hadi tamam. Baktım o ravioli var. Dedim ki ben bunu tanıyorum.
Bunu tanıyorum dedi. Bu hamur.
Bu bizim mantının bize almışı. İtalya görmüşü. Bununla ben doyarım. Geldi kanka. Bu kadar bir tabak. Ortasında bu kadar bir delik. İki tane ravioli. Dedim okey, kaderime razıyım. Zaten ekmek falan getirmiyorlar hiçbir şey.
Diyet ravioli.
Yarısını kestim. Attım ağzına. Tuz yok hiç.
Tuz koyamazsın biliyorsun değil mi o restoranlarda?
Tuz istedim. Kanka on beş sene önce. Bilmiyorum. O zaman bizim burada buralarda Michelin yıldızlı restoran yok daha.
Gelişmemişler miydi?
Neyse. Garson arkadaş çağırdım. Tuz rica edebilir miyim dedim. Böyle baktı bana. <laughs> Kanka dedim sakin ol. Bir saniye dedi. Gitti içeriden şefi çağırdı. Şef geldi. Problem nedir dedi. Dedim bir problem yok ama istersen <laughs> çıkartırım.
<laughs> Ben şifalıyım deseydin.
Ha rahat ol. Neyse dedim problem yok. Biraz tuz rica ettim. O yemeğin tuzu var ben koydum dedi. Beğenmiyorsanız alayım yemeği dedi. Yok dedim kalsın abi sağ ol.
<laughs> Yemedin değil mi?
Dedim.
Akşam pizza yedin. Gerçi iki taneydi, zor olmamıştı.
Dedim dedim.
<laughs>
Kanka akşam bir daha yemek memek yok ya. Otele gidiyoruz, otel dağın başında. Bir daha hiçbir şey yok.
Ee şey trip, ünlü tribin de hiç yok. Bak insan biraz tribe girer.
Ama o zaman ünlü de değildi. İnce bıyıklı abiye trip yapsan da sallamaz seni yani.
Çok sallamıyor seni.
Damak zevki bu ya. Herkesin farklı yani.
Evet bence öyle triplere hiç gerek yok yani. Çok iyiymiş. Bayıldım. Vallahi çok güzel. Ben böyle bana bana yiyorum. Ayıp olmasa utandırmıyorum değil mi?
Oğlum, burada kimse kimseye utanmaz.
Evdeki gibi. Hı. Benden de utanmadığım belli zaten. <laughs> Buraya kadar gelmiş.
İlk kez bu YouTube kanalında yemek yiyorum ha. Kendi kanalım dahil.
Ay canım benim ya.
Kıymetini hiç yemem. Yiyenlere de uyuz olurum.
Ulan benim kanalım var, niye öyle diyorsun?
Bu benim mesela acayip sevdiğim bir şey. Ve ben bunu nerede yenirken görsem canım çekiyor yani. Derdim bu.
Başka insanların da canını çekiyor değil mi? O mantıklı bir şey bu arada. Evet doğru.
O yüzden ben hiç kanalımda yayınlamıyorum arkadaşlar. Böyle kanalları da çok şey yapmıyorum yani. <laughs>
<laughs> Ama siz yine de beni takip edin olur mu?
Yani de takip edin.
Ya Doğan'ın bu arada hiç vakti olmadığını ben çok iyi biliyorum. Çünkü çok yakın görüşüyoruz. Böyle bir şeyde gelmeyeceğini de iyi biliyorum. Kaşesi de yüksek, onu da biliyorum. Ama sağ olsun beni kırmadı. Vakit ayırdı geldi. Sağ ol arkadaşım. Bir de kokoreçi de ısmarlayacak.
İnşaattan geliyorum bak.
<laughs>
O ne alaka?
Kokoreçi ölçtü az önce. <laughs>
Taksim delisi Cenk gibi geziyorum. Ha. İnşaattan geliyorum. Bak. Vallahi Ümit.
Allah, inandım, inandım, inandım.
Ha, bak. Ümit be sen ya.
<laughs>
Ha, bak. Çok, çok fenayım Dilara.
Şimdi beni de inşaata götürecek.
Çok fenayım vallahi. Çok fenayım ya.
Şimdi inşaata gideceğiz. Biraz tuğla muğla taşıyayım da bugünün parasını çıkarayım.
Bir kendine getireyim seni dur.
Vallahi teşekkür ediyorum.
Ne demek kankacığım?
Desteğin için. Yarın öbür gün büyürsem bu videoyu koyacağım. Böyle dükkan açarsam senin fotoğrafını da koyacağım. Estetikli haline ama şey.
Dükkan da mı açıyorsun?
Düşünüyorum kanka. Gelirsin inşallah.
Estetik demezsek kanka. Estetik falan yok bende. Estetik yaptı beni ya.
Çok güzel.
Üç porsiyon daha yerim bundan.
O kadar yemesen yine de kolesterolünü çıkar.
<laughs> Halime bizi eve almaz.
Çok iyi ya.
Peki sana gidince kahve içebilecek miyim?
Balık. Balıkesir'den geliyor. Kanka o işi bir konu. Ha sen kahveler bitti misin getirdiniz?
Bitti, iki tane getirmiştik. Onu da o gün içtik. Bizde böyle bir şey var. Evinde biz...
Ya bize sipariş vermeyi unutmuşuz ya.
<laughs> Biz sekiz kişilik bir arkadaş grubuyuz. Eve gidince hepsi kapsül kahve içince çok sinirleniyor.
Bizim Sarıyer'li Hortum Ali vardı.
Çok pahalı.
Tanırsın kanka, o Hortum Ali gibi içiyorlar kahveyi evde.
Sonra biz kahve içmeyelim diye çay demliyor.
Sonra kapsülün parasını soruyor. Kaç para oldu kapsül? Aa pahalanmış ya. Ekmek banıyorlar kahveye evde.
En, en son geçen mutfakta Halime'ye sakla kapsülleri derken duydum. Duydum bunu.
Yok açık söyledim zaten.
<laughs> Granül kahvede deneriz yani.
Ama geri anlamıyorlar. En son tabağı sıyırıyordu.
Ama ama çok lezzetli. Ekmeği falan bu, bu tam senin seveceğin bir şey ha.
Aşırı. Bayılıyorum ya.
Ben buraya gelirim ha. Doğan arkadaşım dersem alırlar beni. Bu arada üç üç buçuk gibi.
Rezervasyon.
<laughs> üç üç buçuk gibi tezgahı ısıtıyorlar. Daha önce kokoreç bulamazsanız o yüzden o saatlerde gelin. Midye dolma da o saatten sonra servis ediliyor. Biz geldik, sağ olsunlar bize dışarıdan çikolata ikram ettiler. Çikolata ikram ettiler bize, biliyor musun? Çok tatlılar.
Çikolatası meşhurdur buranın.
Evet, bilindik bir markanın da ama o <laughs> çay ikram ettiler.
Hı.
Tam bir esnaf çayı içtik falan. Çünkü inşaattan gelmeni bekledik senin. Biz biraz erken geldik. O yüzden bu arada burayla ilgili bir tane kötü yorum görmedim.
Abi.
Herkes çok severek geliyor.
Diyorum sana adam bildiğim bir kokoreççi değil ya da bu işi yıllardır yapmıyor. Evet yapıyor ama on üç on beş yıldır. Ama işini düzgün yaptığı için işte gidiyor böyle iyisini buluyor ve böyle canavar gibi de yapıyor.
Çok iyi.
Vallahi müthiş ya.
Vallahi çok beğendim. Elinize sağlık. Nerede bilmiyorum ama.
Şu, hal şu halkayı yemiyor musun?
Alsana. Ben çok yedim.
Ne yapıyoruz böyle?
Çatalım süre.
Devam mı?
<laughs> Yiyorsun. Dağınay kapatabilirsin. İstanbul'da mı yiyeceğiz?
Bize mi? Yok yok. Bize İstanbul yok kanka.
Yiyemeyiz be. Yerken söylemeyi unuttuk. Az önce yediğimiz İzmir'di.
Doğru.
Ee, böyle büyük parça halinde olan ve domates olmayan. Şimdi gelen de İstanbul. Bunu ikram ettiler sağ olsunlar. Ben böyle bir kaşıklı tabağımı alıp deneyeceğim.
Yok ikram etme kanka. Bunun da parasını yapacak.
<laughs> Vereceğim mi? Tamam. Vereceğim. İkram dedim, Allah Allah. Vereceğiz parasını.
Allah söyletiyor. Bu karı koca böyle bunlar. Biz söyleyelim de o yerse.
Deniyorum. Bu bildiğimiz aslında herkesin bildiği kokoreç bu.
Ama zevk meselesi. Ben bunu seviyorum.
Ben de bunu söyledim.
Değil mi?
Hmm. Seninle bir konuda ortak fikrimiz var ya. Çok mutluyum şu an.
Vallahi ben de hayret ettim ya.
Ama şey izleneceğim ya o yüzden. <laughs> Seni kanalı aldım ya ondan.
Bence de ondan.
Çok iyi. Çünkü bu çıtır çıtır. Öteki de güzel. Ama yani küçük et parçalı. Bu böyle çıtır çıtır et yiyorsun. Yağın tadını falan alıyorsun. Bence müthiş lezzetli. Arkadaşlar.
Bu mesela gece, özür dilerim böldüm. Bu mesela gece bir yere çıktın.
Buyur. Hı.
Dönüyorsun gece. Böyle bir kayıntı yapayım öyle yatayım dedin. O zaman bu.
Evet. Ama biz çıkmıyoruz. Yaşlandık artık. Uzay var, muzay var.
Bak ya hiç.
Eskiden de o işler. O yüzden biz buna bence yönelelim. Böyle şeyler. Emekli, <laughs> emekli kokoreç.
Emekli işi.
Biz on bir on iki gibi dönüyoruz eve. Gece çıktığımız zaman.
Bunu Doğanay yesin.
Doğan.
Doğanay.
Bu genç işi size göre. Arkadaşlar overlock makinesini <laughs> ayağınıza getirdim. Bu koskoca YouTuber Doğan Kabak'ı ayağınıza getirdim.
Estağfurullah. Her zaman.
Artık beni bir takip edip kanalıma, ay konuşamadım.
Yemekler konuşamıyor ki, böyle bir şey olamaz ya.
Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim bu saate kadar, bu dakikaya kadar bize sabrettiniz.
Teşekkür ediyorum.
Fenayım diyorum. Çok.
Çok iyi. Bunun günün anlam ve önemi miydi bu? Neydi bu?
Ya o kadar işimin arasında geldim, ondan bahsediyorum.
Ha, onu anlatmaya çalışıyorum.
İyice kafasına kakayım ki.
Tabii tabii.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz hakikaten. Sarıyer'e geldiğinizde Uğur'un yanına da uğramayı hakikaten unutmayın. Eğer kokoreç seviyorsanız bizim de selamlarımızı iletin. Böyle. Sağ Dilara'cığım.
Benim fotoğrafımı da koyacak mısınız buraya?
Ay.
En alta şuralara. <laughs> Ünlü oldukça yukarı çıkarırsın.
Kanka. Yalandan koy da sonra.
<laughs> Ünlü oldukça yukarı çıkarırsın. Deniz göreceğim ha, geleceğim. <laughs> Ben güzel bir tane gönderirim size. Tamam. <laughs>
Yaşlanıp geliyormuş değil mi hala? Ne yaptınız benim fotoğraf?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok lezzetliydi gerçekten. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yani beni ona ediyorsunuz zaten. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Sağ ol kanka. Vallahi teşekkür ediyorum.
Bitti mi?
Bitti.
Rahat rahat yiyebilir miyim?
Vallahi bak en heyecanlandığım şey bu. Doğan harcı bitti bitti.
Aa.
<laughs> En heyecanlandığım şey bu oldu.
Harbiden mi ya?
Vallahi ya ünlü olduğunu şu an anladım kanka. <laughs> Evde falan pek ünlü gibi durmuyorsun. Biraz fakir göz.
Pijamayı değiştirmem lazım.
Çorba yiyoruz, pilav yiyoruz falan çok anlaşılmıyor. Burada anladım.
Pijamayı değiştirmem lazım.
Evet. <laughs> Pijama, eşofman bunlarla anlaşılmıyor.
Doğanay ne yapıyorsun oğlum? Belgesel mi?
<coughs> Son videom olacak.
Şunu yemiyor musun?
Yemiyorum Allah. Çok yedim ha.
Şunu aldım.
Ekmek var ya.
Kanka çok iyi ama. Ekmek yediriyor.
Ekmek çok iyi.
Uğur çok iyiydi be kanki. Uğur'la konuşmadık.
Berk siz yemiyor musunuz?
Araya bir Uğur'la konuşalım.
Evet.
Sen konuştun mu? Uğur çok çok kısa bir soralım nereden alıyorsun falan diye onu araya girersiniz.
Neyi soralım? <clears throat> Ne anlatmak ister?
Nasıl iyi mi? Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun oğlum? Dayısının oğlu vardı biraz bacağını kırmıştı geçen yaz. Onu sorarız. Nasıl geçti? Kaynadı mı?
Anlat gel dayının oğlunu anlatın. Ne anlatmak isterseniz siz buyurun alalım sizi de böyle.
Uğur'un bir şiiri var. Şiir yazar Uğur. Bize bir şiir okusun. Oğlum şunu yiyin Doğanay.
Bu kadar. Yer onlar yer.
Hmm, bu da iyi be.
Biz mi yiyelim abi?
Bu da daha iyi be.
Sen mi?
<laughs>
Kanka tattım ya. Şurada bir et kalmış.
Hiç iştah yokmuş. Bugün hasta biraz.
Kokoreçe var ya aşeriyorum yemin ediyorum.
Çok güzel. Vallahi Halime beni gebertecek ha. Ko- kocama kokoreci yedirdi.
Yok mu? Hiç sorma. Uğur nereden alıyorsun kanka? Boyu
Kokoreçler Balıkesir'den geliyor. Kuzu kokoreç.
Peki niye bu kadar sence burası meşhur oldu? Vedat Milor'dan mı? Bizim de biraz etkili.
Sizin de tabii.
Yok yok. Yok.
Bir de çok insan ya.
Sen.
Ben bayıldım.
Ha?
Çok insan.
Bir şey diyeceğim.
Çok teşekkür.
Benim Sarıyer'de en doğru, dürüst, efendi adam kim deseniz Uğur'u gösteririm.
Vallahi çok insan. Evet.
Müthiş adamdır.
Gerçekten öyle.
Gerçekten müthiş adamdır. Siz de geldiğinizde burayı anlayacaksınız arkadaşlar.
Sağ olun.
Vallahi boşuna demiyoruz yani.
Hepinizi bekleriz.
Misafirperverlikleri, titizlikleri nasıl çalıştığınızı izledim.
Evet.
Yerleri çok iyi sildiler, çok titizler.
Temiz.
Vallahi inanılmazdı. Gerçekten elinize sağlık ve çok lezzetliydi.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Oramda buramda tantuni kaldı mı diye geriliyorum sen bana bakarken.
Tantuni mü? Bu kadar kava getir. Tantuni. İyi yaptın bu tantuniciyi açmakta sen de.
Evet.
Vallahi kokoreççiden tantuniye çevirdin.
<laughs> Oramda buramda kokoreç kaldı mı diye bakıyorum.
Doğallık, doğallık kanka.
Ha tamam iyi.
Gel.
Benle çekeceksin değil mi? <laughs> Aa tamam. <laughs>
Bir tane de bununla çek silersin.
Elinize kolunuza sağlık. Bizi çok güzel ağırladınız.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben buraya sık sık gelirim.
Yine be- yine bekleriz.
Doğansız da gelsem alırsınız herhalde.
Tabii tabii.
Teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz.
Kankacığım sağ ol. Eline koluna sağlık.
Çok sağ ol.
Arkadaşlar geldiğinizde Uğur'u bulun.
Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel.
Öpüyoruz size.
Kanala da abone olmayı unutmayalım.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Bak bak.
Benim kanala diyor ya.
Ha, <laughs> ama abonesi var ya bana.
Yok yok. Sana dedi, sana dedi.
İkinizin.
Sana. Gel çekilelim.
Ay arkadaş.
Bak tam Sarıyerli gördün. Kanka bunları çekil silersin. Şu ileride sil, biraz ileride sil.
Teşekkür ediyoruz Doğanaycığım. Sen niye hiç bitirmiyorsun çocuğum?
Doğanay. Daha güzel böyle. Ya buralardan bir şeyler çıkartmaya çalışıyor Doğan. Senin gözüne girmeye çalışıyor.
Aynen. Aynen. Ben de hemen ikna oluyorum. Çok <laughs> bir...
Ama güzel buralarda. Sen ne yapıyorsun? Dilara'nın kanalı mı geçtin sen de?
Ben iki yüz elli T L'ye anlaşırız. <laughs>